Selam arkadaşlar, ben Sena Nur Işık, ailenizin biricik Booktuber'ı. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir yeni video çekiyorum. Yanımda kahvem de var, kahvemi de aldım. Çok fazla heyecanlıyım çünkü yeni kitap almak, o kitaplara bakmak, o kitapları incelemek, her bir sayfasını incelemek o kadar keyif veriyor ki en sevdiğim şeylerden biri. İzlemeyi de çekmeyi de çok sevdiğim videolardan da biri. Biri biri biri. <laughs> Sizlere bugün B K M kitap nokta com'dan yapmış olduğum alışverişi göstereceğim. Bu güzel kutuyu açacağım. Biliyorsunuz ki bizim B K M kitap nokta com'la bir işbirliğimiz var. Burayı da yazacağım. B K M kitap nokta com sitesinden yapmış olduğunuz alışverişlerde Sena B K M kodunu kullandığınızda sepette ekstra yüzde on indirim kazanıyorsunuz. Haberiniz olsun. Buraya hem işbirliği hem Sena B K M kodunu bırakacağım. Bu alışverişimde almış olduğum kitaplar yeni çıkan kitaplar olmasına rağmen çok hızlı geldi. Bu aralar sanki B K M kargolara hızlı geliyor. Bir ara çok yavaş geldiği bir dönem vardı ee, sanki. Ama bu aralar hızlı geliyor. Evet, açtım. Neler neler var. Of of, hepsi çok güzel. <coughs> Bir an hapşurmam belki demiştim ama hapşurdum. Hani ihtimal vermemiştim ama. Ben tekrar hasta oluyorum şu anda. Bu vantilatör yüzünden mi? Kutusundan çıkan ilk şey, metalik efekt veren bu fosforlu kalemler arkadaşlar. Şöyle size nasıl netleyebilirim? Bu kalemleri bizim Bookstagramlar çok fazla kullanıyor kitapların altını çizerken. Hatta sevdiğim veya aklımda kalmasını istediğim yerlerin altını çizmeyi çok fazla seviyorum. Bu yüzden de bunu aldım. Zaten kullanıyorum. Altını çizdiğim kitaplar var ama simli ve pastel tonlarda olanlar aşırı güzel gözüküyor kitapların altını çizerken. Ay, hepsi çok tatlı gözüküyor. Bunları ben şimdi tek tek deneyeceğim. Evet, kargodan çıkan ilk kitap Ailede Kalanlar. Olimpos Yayınlarından çıkan bir gerilim kitabı arkadaşlar. Ben bunun arka kapak yazısını çok beğendim ve okuyan bookstagramlar aşırı derecede övdü. Son zamanlarda dikkatimi çekiyordu ve yeni çıktı bu kitap. Ne ara okuyup yorum girdiler inanın bilmiyorum. Ama ben de hemen almak istedim. Böyle psikolojik gerilim, aile kitaplarını, sırlarla dolu şeyleri severim biliyorsunuz. Daha sonra Martı Yayınlarından Gurur Kralı'nı aldım. O kadar çok R var ki Gurur Kralı derken rurr oluyor ağzım. Öfke Kralı'nı okumadım, serinin ilk kitabı olan. Ama Öfke Kralı ile beraber peş peşe okurum, benim için daha iyi olur diye düşündüm. Ee, daha sonra başka neler var? Aa, çok mutlu oldum bu kitabı gördüğüme. Chestnut Spring serisinin beşinci kitabı Umutsuz arkadaşlar. Bu kitabı okumak için de çok çok heyecanlıyım. Bunun çıktığını bana haber vermemişsiniz. Kitap alışverişi yaparken şans eseri gördüm. Yani çıkacağını, yakında çıkacak yazısını görmüştüm ama çoktan satışa açılmış ve hemen kaptım. Bu serinin ilk dört kitabına bayılıyorum ve bu da son kitabı, beşinci kitabı. Haftaya tatile gideceğim galiba, bir aksilik olmazsa. Tatile gittiğimde yanımda götüreceğim çünkü çok sevdiğim bir e, serinin kitabı.
Çok tatlı. Kapağın rengi de her şeyi de çok güzel. Bu arada bayağı büyük bir alışveriş yapmışım. Yeni çıkan gördüğüm ne varsa almışım. Yine Martı Yayınlarından bir kitap aldım. Benimle Kal. Yani bu kitabın arka kapak yazısı beni çok şaşırttı. Bir ilgimi çekti. Bu tarz kitap çok fazla okumuyorum. Böyle bir tık Dark Romance havasında ama Dark Romance mi bilmiyorum. Bir tık böyle sert karanlık kitap çok fazla okumadığım için merak ettim ve almak istedim. Bu arada kapağını çok beğenmedim yani. Kapak tasarımı öyle wow bir tasarım değil. Orijinal kapak da böyle mi bilmiyorum. Ama merak ettim ve ya Oliver onu geçmişinden kurtaran kişi olacaktı ya da Mia onu yok edecekti. Arka kapağı okuduğumda Mia e, kitabı çok merak etmeme sebep olan bir karakter oldu. Nemesis kitaptan Tek adında bir kitap aldım. Bu kitabın kapağı çok ilgimi çekti. Spor romantizmi gerçekten sevdiğimi fark ettim. Çok fazla da spor romantizmi ile ilgili kitap okumuşum. Burada da sporcu romantizmi var. Çok çok heyecanlıyım. Okumak istiyorum. Okuyan herkes beğeniyor. iki yüz doksan sekiz lira kitabın etiket fiyatının üç yüz lira olduğunu görünce yaşadığım şok. Bu ikisini de aldım. Martı Yayınlarından İsimsiz Günahkarlar adında bir seri başlamış. Onun ilk kitabı olan İsimsiz Günahkarları aldım. Serinin adıyla ilk kitabın ismi aynı. Böyle birinci kitap diyor. Bu kitap beklediğimden daha kalın geldi. Şu şekilde ayrıcı da çıktı içinden. Diğer kitapların da ayrıcı vardır ama bu dikkatimi çekti. Yine yetişkin okurlar için olan, beklediğimden daha kalın gelen bir roman oldu. Bu seriyi hiç okumadım. Edens serisi. Bu şekilde mi okunuyor bilmiyorum. Edens diye de okunuyor olabilir. Onun galiba dördüncü kitabını aldım. İlk üç kitabı bende var. Bu dört mü? Ya niye yazmıyorsunuz sağına soluna bir iki üç diye? Vallahi çok sinirleniyorum. <laughs> Jasper Vadisi'ni aldım. Bu yine çok güzel bir kasaba çiftlik kurgusuymuş ki ben kasaba çiftlik kurgusu okumaya bayılırım. Ren kitapta da dördüncüsü çıktığını görünce hemen kaptım ama ilk üçünü hala okumadım. İlk üç kitabı da inşallah en yakın zamanda okurum diye düşünüyorum. Yani bu yıl bitmeden okusam benim için çok karlı olur. Yine Ren kitaptan Rina Kent'in bu şey serisi var ya, Royal Alice serisi. Onun ilk kitabını okumuştum hatırlarsanız, Sapkın Kral. İkinci kitabı da Çelik Prenses. Bunu aldım. Merak ediyorum yani bu serinin devamında neler olacak, bizi neler bekleyecek. Dark Romance okumayı çok seviyor muyum? Hala emin değilim. Yani ama okunur ya, bir Dark Romance okuruz. Çelik Prenses'i de okumayı düşünüyorum. Dark Verse serisinin üçüncü kitabını aldım. Arkadaşlar şaka mı? Martin'leri çok hızlı çıkarmadı mı? Ben Dark Verse serisinin ilk kitabını okudum, tamam mı? Yırtıcı ve bayıldım. Çok güzel. Koşa koşa ikinci kitabını aldım Azrail'e. Ben Azrail'e sipariş verirken İmparator'un kapağının paylaşıldığını gördüm. Baktım o da çıkmış. Hemen onu da kaptım. E, Azrail'i daha okumadım. İkinci kitabı okuyacağım. Çok heyecanlıyım. Büyük ihtimalle onu da tatile götürmeyi düşünüyorum. Üçüncü kitabı İmparator'u da yanımda götürebilirim. Onu da okuyacağım. Ya gerçekten çok heyecanlıyım bu seri için. Bu arada Yırtıcı çok güzeldi ama bu kitap o kadar da güzel değil diyorlar. Birkaç yorum gördüm.
Ee, merak ediyorum yine de. Okuyacağım. Ay daha neler neler aldım, inanamazsınız. Yine Martı Yayınlarından fiyatı çok ucuz olduğu için aldığım bir kitap var. kırk sekiz lira mı neydi ki fiyatı? İnanamadım yani elli lira olduğunu görünce. Karışık kaset. Bu arada Bookstagram'larda çok fazla görüyorum, TikToker'larda. Bayağı bir yorum giriyorlar işte ama hiç sevdiler mi sevmediler mi, nasıl bir kitap asla bilmiyorum. Sadece fiyatının böyle kırk sekiz lira olduğunu görünce çok ilgimi çekti. Fiyatı bayağı uygundu. E, herkes de okuyor, ben de okuyayım dedim ve karışık kaset kitabını kaptım Martı Yayınlarından. Konusunu dahi bilmiyorum bu arada. Arkadaşlar ben ne aldım? Pegasus Yayınları'nda Sevdiğim Tüm Erkekler adında bir seri vardı. Ben o seriyi okudum. Hatta ilk kitabını çok çok sevmiştim. Daha sonra Netflix'te filmi de yayınlandı hatırlarsanız. Ee, ve aynı yazarın başka bir serisi hemen direkt böyle üç kitap şeklinde tak olarak Pegasus Yayınları çıkardı. Hangisi birinci kitap? Hangisi ikinci kitap şu an bilmiyorum. Bir dakika bakacağım. E, bu seri güzelleştiğimiz o yaz üçlemesi olarak geçiyor. Böyle yazlık, cicili bicili tatlı bir kurgu gibi gözüküyor. Kitabın adı Güzelleştiğimiz O Yaz. İkinci kitabın adı Sensiz Yaz Olmaz. E, üçüncü kitabın adı da Yaz Hep Bizimle Olacak. Mor tonlarındaki kapak aşırı tatlı. Diğeri de böyle şeftali tonlarında ve diğeri de böyle yavru ağzı, turkuaz mı? Ne deniyor buna? Yavru ağzı değil, turkuaz mı? Bilmiyorum. O tonlarda bir kitap. E, bu üç kitabı kaptım. Yani Sevdiğim Tüm Erkekleri serisini okumayı seviyordum. Gerçekten güzel bir seriydi. E, yazarın bu serisini de seveceğimi düşündüm. Ben... Abla bitti mi? Ne? Makyajım mı? Asla, asla bitemez. Hala kitaplar var, çıkıyor. Şöyle çıkaralım. Ha, Martı Yayınlarından almış olduğum bir kitap var yine. Hayalet Yazar. Ee, yani e, yazarlarla ilgili yazılmış bir roman okumak benim için çok ilgi çekici. E, çok seviyorum bu tarz kitapları. Kitabın arka kapak yazısı çok e, güzeldi. Her şeyle çok merak ediyorum. E, hayatının son kitabını yazmak için sadece üç ayı var ve E, çok büyük bir sırrı var. O sırrın tüm ayrıntılarını da o kitapta yazmaya karar veriyor. Ve kapağıyla her şeyle çok ilgi çekici gözüküyor. Bunu da okumayı düşünüyorum. En yakın zamanda inşallah bu yıl içinde okuyup bitirebilirim. Ve herkesin okuduğu, çıktığı anda ortalığı fiyatıyla kasıp kavuran ve benim asla almadığım, almayı hep ertelediğim o kitabı göstereceğim sizlere. Bakar mısınız? Okumayan kalmadı. Okuyan herkes çok beğeniyor, çok seviyor falan. Türkiye'de çok okundu mu bilmiyorum. Türk bloggerların çok fazla paylaştığını görmedim ama Beta U muydu bu yayın evi adı? Beta B U muydu? Ondan çıkan Powerless. Aa, yazarından imzası da varmış. Bilmiyordum yazardan imzalı olduğunu. Ee, bu kitabı aldım. Yani okuyan herkes çok seviyor. Yurt dışında yorumlarda o şekilde görüyorum. Bu şekilde kenar boyaması var. Çok kalın Ee, bir kitap ama fiyatı çok pahalı. Ben de bu alışverişimde alsam mı almasam mı diye kararsız kaldım. Bana da böyle bayağı bir pahalı geldi. İlk çıktığında zaten çok pahalı olduğu için almak istemiyordum ama artık gördüğüm yorumlara dayanamadım ve her yerde gördüğüm için almak istedim. Ee, ben de merak ediyorum. Ben de okumak istiyorum. Bir ara şey konuşuluyordu hatırlarsanız. İngilizce kitabı e, Türkçesinden daha uygun fiyatlıydı internette. Ama artık Ya bu arada kitap çok kalın ve puntoları da minnacık. Ee, ne anlatmış olabilirsin bu kadar acaba? Okuyup göreceğiz artık. <laughs> Evet, aldığım kitapları şu şekilde sizlere göstereyim. Ay ne kadar çok kitap almışım. Kaç tane olduğunu bilmiyorum bu arada. Siz sayar ve yorumlara yazarsınız kaç kitap aldıysam. Ay arkadaşlar çok fazla kitap var ama keşke mesela bu aldıklarımın hepsini böyle bir ayda okuyabilsem. O kadar güzel olurdu ki. Hepsi de zaten merak ettiğim kitaplar. Çoğu da e, ilk kitabını okumuşum. İkincisini okumam gerekiyor. Başlamadığım seriler var ama neyse. E, çok güzel kitaplar. Keşke bir ayda hepsini okuyabilsem. Belki okurum. Bunların hepsini olmasa da bir bu kadar kitap belki okurum. Kaç tane kitap almışım yorumlara yazmayı unutmayın. Çok merak ediyorum çünkü ben saymadım. Hepinize beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin. Lütfen kanalıma abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Görüşmek üzere. Bay bay.